Evil var.
Ulan olsa kanka tam partide süpüremiyoruz ya. Hafta sonu tam parti oluyor ipneler.
Kim onlarla?
Ajax'lar.
Bunlar da server'ın başından beri ne bu şey hırs ya.
Dayı para kazanıyor adam burada ev geçindiğini aç işte.
Hırs değil, adamlar çalışıyor. Mesleği adamın şu an.
Aynen öyle.
Saltanat var sağda.
Bak soldaki benim parti. Benim okçu bak kasıyor.
Mesleğinde amına koyayım ya.
Bunlar kim dayı?
Zevk için girdik yani.
Çiçek Dağlı kim bu?
Bu büyük ihtimal bunlar Clark'ın çarları bunlar. Buradakiler.
O Clark'ın çarlarını bırakın ya.
Saltanat.
Bu şeyler kimin?
Çalyanko geldiğine göre onların baksana.
Beni alırsın kanka oraya. Bu Marine Ford kimin klonu dayı?
Calyanko gelmiş. Keselim, niye kesmiyoruz Şaban?
Kim o?
Yok kanka, o adamlarla şey yapıyoruz ya Halil.
Kim o kim? MRS Kalenko mu? Neyse önemi yok ya benim için. Biren farm mı atsak? Ne yapsak amına koyayım ya? Ha?
He?
Ne diyorsun? Biren farm mı atsak?
Nerede atacağız lan? 3B1.
Ağaçlara koyacağız <laughs> bireme.
Ya yok kanka ya. At at at.
Abi gidelim ne bak Maradona mı geçecek ya? Ne bakayım çarkta bir şeyler var mı? Belofana bir şey eklemiş mi? Yeni bir şey eklememiş ki buraya da amına koyayım. Efsane.
Helenit'i bastım Şaban. Rep 13 yap.
Kanka.
Onun biraz daha yürütmeyi deneyeceğim. Yanarsa da çöpe gitsin.
Valla Maradona geçtim ya.
Gel Şaban biraz kumar oynayalım.
Yanlışlıkla mı?
Kanka ben de geçiyorum Maradona. Hadi.
Niye?
Geleceğim dayı birazdan.
Mage de burada kanka saldık ya, adam yok ya.
Oh, Plato'yu 3'e yaktı. Yakın amına koyayım.
Vallahi
Ben yakıyorum siz de yakın.
slotlara dolanıyorum ben.
Şaban kutu
Burada olan varsa takılırım.
dolan dolan kanka bisikletler de orada zaten. Ben de geleceğim birazdan. En kötü yatmazsam geleceğim ya.
Valla madalyon var 995 AB.
En uygun o mu?
Var pazar SC.
Bende yok ya uçağda.
Ama Eternal pazarda.
Pazarda gözükmüyor o kutu.
Eternal Chest'e bakamıyor muyuz pazardan?
Hayır.
Ben 13.900'e bir tane buldum Şaban. 14.5'a var. 15'e var. Siktir git 15'e koymuş. Kurnaz. Bir akıl sensin ama.
14 tane
14.900'e var.
6'ya var.
Opsiyonu aldım.
14'e var.
BeyDAYI ile. Önümüzde adam var.
Ne oldu, ne yapacağız burada?
15'e var.
3'e de var.
13 olanları alabilirsin kanka. 13.999'a var. Bu da bir tane ama.
Madalyon çekeyim.
14.
Yani 13-14 arası toplayacağız böyle bir 30 kaç tane? 30 60 60 tane toplayabiliyorsun galiba 10 GB.
Ben de 30 tane kırıyorum zaten de.
Yani 30 tanesini birleştiriyorsun kanka.
Hı.
Kırıyorsun. Amına koyayım bugün Sülüma 2 taneden bir tane aldı. 12 mi var lan? 5 tane. Başında duruyor ben onun.
Şu 13 alıyorum.
Al kanka 13'e. Şakarayı tekten kırıp tık.
Sen bana parti atsana ya.
Ne attı? Karamine attı. Dur 5 tane de ben çekeyim şuradan 12'den. 39'dan para da bana kalsın. Aldım seni.
Şey var.
Bak şurada 13 aralığı var mı burada? Ona göre alırız. 15 3. Şu isimleri bir kapat ya, midem bulandı. 1411 değil. BDV gireceğiz mi?
BDV
1. Tıkla kanka.
Tıkladım.
Tıkla tıkla. Şu an kürüm ben. Ama DB denerim içeride.
Clark'mış.
Bunu VS'de kesiyorum dayı ben.
Hadi be.
Tabii canım. Asasın içini şu an kesen yok ki. Bizim şeyi de kesiyorum. Cehennem köpeğini falan da kesiyorum.
O gün artistik yapıyorlardı sana Halil.
He, o gün kestim işte hepsini.
<laughs> O gün kestim hepsini diyor.
13.55'e var 15 tane alıyorum ya.
Allah 13.900'e de burada var kanka. 23 tane var burada.
4 GB'lik şey kaldı. Dur. Cebimde bana kalsın.
Bırak kaldı kala kalsın ya. Kaç tane oldu kutu?
60 tane yeter ya.
Yeter tamam. Fazla bile amına koyayım.
3 tane mi kırıyorsunuz?
2 tane ya.
Ben nasıl kıracağız? Nerede kırayım bunu?
Gel Şozine gel kanka. Şozine birleştir onu.
Shadow koymuyorum değil mi?
Yok yok, gerek yok.
Yok be Shadow yok.
Vallahi aldım sizi.
Ne atıyormuş bu? Brown.
Ben de çiftlik novalayacağım. Gelin gidin.
Bak ben size arasından beyler atacağını söyleyeyim mi?
<laughs> Defata abi atıyor atsın Trovaz da ne atıyorsa atsın ya.
Ben söyleyeceğim ama kızmayın.
Tiger Miger atar.
Diana diye.
Serpent atacak ya da trial bir şey atacak.
Chest sahibi olursa cenneti kırdırabilirsiniz. Kırdırıyorum.
Kırdı şu an.
Söyleme kırdırdıktan sonra.
Hadi.
Tek tek mi kırdırayım, ikisini bir mi kırdırayım?
Tek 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 tek.
Tek tek kır amına koyayım. Tek tek.
Castellan Sword attı.
Artı 6 güzel.
Üf.
Bir daha kırdırıyorum.
Hadi Raum gelir inşallah.
Hadi bir Rama attı.
Serpent attı amına koyayım.
Serpent 7 mi attı?
Aynen.
Oo. Çok iyi.
Castellano 7 yaparsak kurtarıyoruz götü.
Kaç para ediyor ki?
Kanka 4 GB'mine buyu var.
Hadi canım.
Vallahi.
Hangi kutudan aldın onu?
Tek tek kırdırıp basmak daha mantıklı. O para harcanacaksa.
Bastım.
Yandı.
AB'miz gitti çöpe. Bir şey yok. Gelebilirdi.
Tabii ki de.
Hangi kutudan çıktı o zaman?
Şey ya. Chest Eternal mi ne? AB kaldı. Neyse turnuvayı kazandık mı alırız. Alo.
Şaban bunlara
Pazarda kaç para kutu?
Ben Sefam.
atıyorum, bas kendine.
Bunları basıp ne yapacaksın kanka? Para etmez bunlar. Tamam.
Phoenix'i bir tane bir Phoenix
Oh be.
Yok ya başım çok.
7. Benim yan çara bir tane Phoenix 7 geçirsene Şaban.
Ne yapıyorsun?
Şansına.
Lan şu Dragon topu 8 at da geçir bir hadi.
Yok kanka direkt pazara atacağım bunu ya.
Şaban.
O para etmiyor ki.
2 GBS yeter bana kanka.
O Şaban. Duymuyor da lan.
Kanka telefondayım.
Ne yapacağız? Şey boşalmış mı? He?
Bahçe mi dayı? Bahçe boşalmaz ya.
Ben Botman'i deneyeceğim biraz ya. Gerçi tek başıma da bu ikisinden alamam.
Evet kankam arkadaş aradı da. Basıyorum Phoenix'leri.
Bak o Lego artı 2 16 GB koymuşlar. Kafayı yemişler ama koyayım ya.
Böyle partiyi sana atıyorum. Biz farm atmayacağız herhalde.
Ya amına koyayım ne atıyorsun ya?
Ben gideyim paramı da falan farm atayım.
Para bunda para.
Ne yapayım ama 5 M kasayım bari.
Geçmiyor usta.
Bak bir tane geçti.
Oo, ne paraya satarsın sen şimdi Duvartay'ı.